Bir Hayat, Bir Dönüşüm. İkinci Bölüm. Viktor Frankl, Anlamla Güçlenmek. Hayat bazen insandan çok şey alır. Sevdiklerini, sağlığını, hayallerini ve bir sabah uyandığında her şeyin değiştiğini fark edersin. Ama bazı insanlar vardır ki her şeylerini kaybettiklerinde bile bir şeye tutunurlar. Anlama. Bugün seni böyle bir insanla tanıştırıyorum. İçsel ışığını kaybetmeyen bir adamla. Viktor Frankl. Hayatla ölüm arasındaki o ince çizgide insan ruhunun sonsuz gücünü keşfetti. O bize öğretti ki insanı hayatta tutan yaşadığı şey değil, ona yüklediği anlamdır. bin dokuz yüz beşte Viyana'da doğan Viktor Frankl, çocuk yaşta hayatın anlamını aramaya başladı ve gerçek yolculuğunu kitaplarla değil, acının en derin noktalarında yaptı. bin dokuz yüz kırk ikide ailesiyle birlikte Nazi toplama kamplarına gönderildi. Annesini, babasını, eşini kaybetti. Açlıkla, soğukla, umutsuzlukla yüzleşti. Ama zihnini serbest bıraktı. Çünkü biliyordu ki özgürlük dış koşullarda değil, içeride başlar. Ve şöyle dedi bir gün: hayatın senden ne beklediğini değil, senin hayattan ne beklemen gerektiğini sormalısın. Şimdi, sen de belki hayatında anlamını yitirmiş anların içindesin. Belki yaşadıkların seni yordu, susturdu, sarstı. Ama bu an yeniden hatırlama zamanı. Derin bir nefes al ve gözlerini kapat. İçinde bir yere, en derindeki sessizliğe doğru ilerle. Orada sana ait bir ışık var. Bütün kayıpların, acıların, soruların arasında hala parlayan bir kıvılcım. İçinden bir ses geliyor. Sen rastlantıların değil, derin bir anlamın izinden yürüyorsun. Şimdi bu sesi dinle. Şu an yaşadığın her şey seni özüne geri döndürmek için burada. Acıyı inkar etmeden ama onun içinden geçerek anlamı bulmak için. Kendine şu soruyu sor. Ben bu yaşadıklarımın içinden hangi ışığı çıkarabilirim? Ve cevabı kalbinin en sessiz yerinde duy. Çünkü orada hayatı yeniden kucaklayacak bir güç saklı. Şimdi bu sözlerin bilinçaltına köklenmesine izin ver ve kendine hatırlat. Acının içinde bile anlam varsa umut her zaman seninledir. Sen bir ışıksın ve ışığın anlamı hiçbir karanlıkta kaybolmaz.